Biliyor musun? Kaktüsler az su ile bile mutlu olur ama her zaman doğru zamanı beklemek lazım. Toprağın tamamen kuruduğundan emin ol. Parmağını sok, kuruysa sulama zamanı gelmiştir.
Peki yazın ve kışın aynı mı suluyoruz?
Yazın on on beş günde bir. Ama toprağı kontrol edilerek. Kışın ise ayda bir yeterli. Fazlası kök çürütür.
Toprak önemli mi peki?
Kesinlikle. Drenajı iyi olan özel kaktüs toprağı olmalı. Suyu tutarsa felaket olur. Yani fazla su eşittir kötü sonuç demektir.
O zaman toprağı tamamen kuruduğunda bol sulama yapılmalıdır.
Yağmur kaktüsten daha fazla ipucu için takipte kal.
Videoyu beğenmeyi ve görüşlerini yorumlara yazmayı unutma. <laughs> Bizi de takip etmeyi unutma. Bakarsın seninle ilgili de bir videomuz gelebilir.